Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Abdülhamid ve Merve oyun oynuyor. Uzaktan kumandalı araba aldık Abdülhamid'e.
Abdülhamit hadi.
Hadi sür oğlum.
Dur bir dakika.
Ablası yardımcı ol.
Bir dakika, pili mi ne oldu buna? Bir şey oldu ver. Çarptı.
Çıkar oğlum oradan onu. Çıkar bakalım.
Abim çıkar. Yavaş, ben çarpmasını oynayacağım. Hadi. At, gel gel gel. Mavi güzel araba bu. Bak bak gidiyor.
Ablası bırak, kendi oynasın, kendi sürsün. Oğlum ikisini birden basma.
Yavaş ol. Evet.
Abdülhamid ikisini birden basma.
İkisine basma Abdülhamit. Dur bekle ben.
Ablası yardımcı ol.
Şuna bas, tamam mı? Şuna bas. Bir dakika, ona basma şimdi. Şimdi böyle yapılarak böyle yapabilirsin.
Tamam ablası bırak, o kendi sürsün.
Al bak, arabayı şuraya koydum. Sen şimdi sür.
Oraya koy. Sür bakalım.
Çarpmasın. Gel bak tekrar.
Sür oğlum, bas düğmesine.
Bas düğmeye. Aa, çarptı arabamız.
Aferin. Ablası sen çok karışma, sen kızıyor sana.
Evet, çok güzel oldu.
Bırak kendi oynasın o zaman. Sen sadece yardımcı ol.
Ay. Aa! Sadece çarpmasın.
Bağırma oğlum, niye bağırıyorsun öyle?
Sadece çarpmasın anneciğim.
Abla yardımcı oluyor sana.
Abla çarpmasın.
Bas düğmesine, bas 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 bas.
Yavaş çarptı. Çarptı, nerede o?
Çıkar oğlum onu. Geri düğmesine bas, geri düğmesine bas.
Gel buraya gel. Aa bak yine gitti Abdülhamit.
Tamam tamam, düzeldi. Ablası çık oradan, çık oradan.
Bu sefer.
<laughs>
Araba.
Orada oyna oğlum, orada oyna. Halıda gitmez.
Burada araba. Dur. Şöyle şuradan gelsin.
Dur bakalım. Bas bakalım oğlum, bas düğmesine.
Yavaş çarpmasın. Çarpmasın ki bozulmasın Abdülhamit, tamam mı? Bak oraya gitsin. Sür sür sür. Kapının oraya, kapının oraya.
Oğlum ters tuşa basıyorsun, geri tuşuna basıyorsun.
Dur ben şu tarafa basacağım. Bas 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 yavaş. Aa, çarptı. Evet.
Çarptı.
Kazandım.
Çarptı.
Kazandın evet.
Tamam oğlum, yere koy.
Yere bırak yere.
Ablamız yere koy.
Dur arabanın antenini düzelteyim abla. Basma düğmeye. Dur düğmeye basma. Heh, şimdi bas. Yavaş.
Ayağını vurma oğlum.
Ayağına vurma. Kırılır abla. Aa.
Ama öyle tekme atma Abdülhamit.
Bozulur bak, ışıkları yanıyor. Işıkları bozulur. Dur, şimdi sen bana ver be. Bak ben... Tamam. <laughs> Yine bozdun Abdülhamit.
Dokun bakalım orada. Evet, düğmesine bas.
Şimdi bas sen düğmeye.
Bas oğlum.
Tamam yavaş.
Aferin. Aferin oğluma.
Aferin. Kazandım. Kazandın.
Kazandın. Kazandın Abdülhamit.
Abdülhamit bana bak gel. Ver onu be. Yere koy. Şimdi bana at.
Yine bak gitti. Ablası yardımcı ol.
Abdülhamit. Kazandım.
Tamam. Kazandın.
At buraya, koş koş koş. Gel buraya. Mavi bir araba bu.
Bastı. Yine çarptı.
Düzelt oğlum, düzelt.
Ay! Çarpıyor. Mavi araba çarptı.
<laughs>
Yavaş sen ya.
Ablası düzelt yine o düğmesine bastı yine. Tamam yandı yandı. Tamam kızım.
Bir dakika. Heh.
Oldu. Ver oynasın.
Ay. Şimdi o kendi oynasın, ben sadece çarpmasına bakacağım.
Ama o çarpıyor devamlı.
Dur. Hadi çabuk.
Oğlum ikisine birden basma Abdülhamit düğmesi. Bir düğmeye bas.
<laughs> Ayağıyla vurdu. Yavaş. Ablam şimdi ver kumandayı bir.
Bir de abla da sürsün. Abla da sürsün.
Al bak.
Abla da sürsün oğlum.
Ama seni sevmezler.
Abla da sürsün oğlum.
Özür lütfen.
Hadi abla da sürsün.
Teşekkürler.
Küsme oğlum, niye küstün? Az dur, küstü. Abdülhamit küstü. Oğlum niye küstün? Abdülhamit.
Bak araban senden özür dilemeye geliyor.
Niye küstün? Abdülhamit. Ablası küstü bu.
Neye küstün sen?
Tamam sen ver onu o zaman, o sürsün.
Aa bak araban gidiyor. Koş sen arabayı.
O <laughs>
<laughs> O direkt benden kumandayı aldı. Geldim. Ya.
Ayağına vurma Abdülhamit. Ayağına vurma.
Dur. Boşa dönüyor teker. Basma. Basma.
<laughs> İkisine birden basıyor.
Basma. Kumandayı da şeye değdirme. Anteni bozuldu.
Aha düştü Abdülhamit.
Yavaş dur. Bozuldu dur. Dur. Şimdi ben süreceğim arabayı. Arabayı sürmeye ben.
Yavaş oğlum, sakatlık yapma.
Ya yavaş.
<laughs>
Yavaş ayağın kayıyor burada senin. Bak şimdi ben arabayı koyuyorum. Babanın o tarafa gitsin, tamam mı?
Hadi oğlum bu tarafa sür bakalım. Sür.
Sür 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 sür.
Bas düğmesine. Bas düğmesine.
Aa, kırıldı.
Üstüne bastın.
Dur.
Düğmesine bastı Merve. Tamam. Oradan geriden sür Abdülhamit. Sür sür. Sür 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 sür. Bana çarptı.
Aa, yine gitti.
Duvara çarptı.
Şimdi bana gelsin. Buraya gel küçük mavi araba. Mavi araba döndü. Bak döndü döndü.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.